Almanya'nın Manheim kentinde polis iki haftadır kayıp olan on altı yaşındaki Türk kızı Nisa Nur'u bulmak için özel ekip kurdu. Kayıp kızın acılı ailesi de bir kez daha kızının bulunması için yetkililere yardım çağrısı yaptı.
Almanya'nın Manheim kentinde on altı yaşındaki Türk kızı Nisa Nur'dan iki haftadan bu yana haber alınamıyor. Acılı aile, kızlarının bulunması için yetkililere bir kez daha yardım çağrısı yaparken annenin feryadı yürekleri dağılıyor.
Almanya'da çocuk hakları savunucusu olan Kamil Altay ise ailelere uyarıda bulunuyor. Nisa Nur'un hala bulunamamış olmasının endişe verici olduğunu belirten Altay, özellikle P K K ve DAEŞ gibi terör örgütlerine karşı vatandaşların dikkatli olması gerektiğini söylüyor.